Ramazan bayramında bayağı Diyarbakır yoğundu. Bütün esnafın işi iyiydi. Bayağı dışarıdan misafir ağırladık. Misafirlerimize karşı bir eksiğimiz olduysa, bir sıkıntımız olduysa herkese çok çok özür dileriz. Giden arkadaşlar da dönüşü yapan arkadaşlar da dikkat etsinler. Yavaş sürsünler. Kırmızıda geçmesinler. Uykusu gelirse hemen yatsın bir yerde.
Kazasız belasız gidenlerin yolu açık olsun.
Kazası belası.
Bir eksiğimiz de olduysa burada ustamın da belirttiği gibi insanız, belki eksik olmuş olabilir yoğunluktan dolayı. Kusura bakmayın. Hizmete yine devam ediyoruz aynı şekilde. Herkesi bekliyoruz. Nereye bekliyoruz? Tabii ki Nasır Usta'ya bekliyoruz.
Nasır Usta kaç şubesi var?
Nasır Usta'nın Diyarbakır'da 3 şubesi var. Merkez şubemiz Dağ Kapı'da, tek kapının karşısında. Dicle Kent Şubesi bulunduğumuz yer. Bir de Cadde 75'te bizim yerimiz var. Bayramın ikinci günden beridir biz hizmet veriyoruz. Afiyet olsun herkese. Herkesi bekliyoruz.